Bugüne kadar hiç bisiklet sürmemiş, denge sorunu yaşayan veya bisiklet sürüş kalitesini ilerletmek isteyenler için bisiklet eğitimleri. 7'den 70'e herkes katılabilir. Eğitimlerde düşme, kaza gibi sorunlar yaşamıyoruz. Bisiklet bizden. Yoga teknikleriyle küçük egzersizlerle ilerliyor, önce bisiklet algısını geliştiriyor, denge sağlıyor, korkuyu yeniyor ve gerekli teknik bilgilerle kaliteli sürüş gerçekleştiriyoruz. Birebir özel ders olarak yaptığımız eğitimlere, istediğiniz gün ve saatlere göre randevu oluşturuyoruz. İster hafta içi, ister hafta sonu eğitimlere katılabilirsiniz. Bisiklet eğitmeni, Cengiz Yargıç. Yoga eğitmeni, Nesrin Yaman. Ayrıntılı bilgi ve rezervasyon için, Instagram'da, Bisiklet Eğitimleri, sayfamızdan mesaj gönderebilirsiniz.